Merhaba arkadaşlar, bu videoda da yine en çok sorulan hisseler serimizden devam edeceğiz. Video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Yasal uyarımız ekrandaki gibi. Ayrıca kanalımızda ücretli üyelik sistemi de mevcut. Katıl butonundan üye olabilirsiniz. Aylık 50 lira bronz üyelik olarak geçiyor. Üye olmanız halinde hisseleriniz için analiz önceliği, taramalardan çıkan hisseler, alsat stratejileri gibi ilave videolara da erişme avantajına elde etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Üyelik sisteminden de bahsettik ve hisselerimize geçiyoruz. İlk hissemiz HLGYO, sonra Marmara Holding, sonra Şok Marketler ve son olarak Kalyon Güneş Teknolojilerine bakacağız bu video kapsamında. İlk hissemiz Halk Gayrimenkul. Bakalım Halk'ta durumlar nasıl? Halk Gayrimenkul'de arkadaşlar RSI ve ortalaması pozitif bölgede. Şu an için herhangi bir negatif uyumsuzluk da tam manasıyla yok. Yani biraz şuradaki gap can sıkıcı gibi gözükse de eğer ki şu gap'i kapatmaya inmezse rahatız arkadaşlar. Ama o birazcık soru işareti. Şuradaki tam boşluk kısım, temassızlık var mumlar arasında. Hisse düşüp buradaki gap'i almak isteyebilir ama onun dışında her şey güzel duruyor aslında. Umarım o gap'i kapatmaya inmez diyelim. Ve bakıyoruz Ichimoku bulutuna. Ichimoku bulutu da gayet şık duruyor. Bulut yeşile geçmiş. Hisse fiyatı bulutun üstünde. Sadece burada Kijun-sen kahve çizgi, şu kahverengi çizgi hala bulutun altında ve mavi ile kahverengi arasında bir boşluk var. Bu biraz hisseyi aşağı baskılayabilir. Ama onun dışında tüm yönleriyle şu an tut diyor. Ortalamalara baktığımızda ise 20 günlük mor, 50 günlük yeşil ve 200 günlük turuncu ortalamaların nizami olarak dizili olduğu ve hisse fiyatının her üç ortalama üzerinde seyrettiğini görüyoruz. Peki bu hissede destek, direnç, formasyon neler var? Bir etraflıca ele alalım. Halk Gayrimenkul'de arkadaşlar bakın geçmişte şuradaki bölge dirençmiş. Şu mor çizgiyi bir sıfırlayalım bakalım. Evet, 3 lira 62 kuruş Halk Gayrimenkul hissesinde bakın çok eskiye dayanan 2022 sonu 2023 başı direnç olan bir seviye, neredeyse 2-3 yıl geçmiş. Sonra gelip bu direnci geçmiş, onaya inmiş. Burada birkaç kere de tuzak atmış. Bakın altına inmiş çıkmış, inmiş çıkmış. Ve bu bölgede de gerçekten yoğun bir testere olmuş. Burada terste çok kişi bırakılmıştır. Çünkü stoplatıp tekrar al vermiş, stoplatıp al vermiş. En son bunu bir gap'li yukarı kırmış. Yani bu 3 lira 62 kuruş tam da gap bölgesinin üstüne denk geliyor. Çünkü bu tarz kritik dirençler böyle gap'li kırılabiliyor.
Evet, 3 lira 62 kuruş halk gayrimenkulde kritik güçlü destek seviyemiz artık. Eskiden dirençti, şimdi artık destek. Şimdi dip bölgeye baktığımızda ise kaça denk geliyor? Onu da sıfırlayalım tam noktasal olarak. Evet, bu da 1 lira 61 kuruş siyah çizgi. Yani bu siyahla mor çizgi arasındaki bu çanağı yukarı kırmış, ite kaka zorla da olsa üstünde tutunuyor şu an. Ve bu çanağın üstünde olduğu sürece ne yapar arkadaşlar? Çanak katlama dediğimiz formasyon hedefi meydana gelir. Peki bu formasyon hedefini ölçelim. Kaça denk geliyor bakalım. Önce çanak derinliğini hesapladık ve şimdi hedefi ekliyoruz. Hedef üstteki kırmızı çizgi, yani 8 lira 14 kuruş. Ara direnç de tabii ki şurası ara direncimiz. Şunu da mavi yapalım. Ve desteğimiz de dediğim gibi arkadaşlar 3 lira 62 kuruşa kadar düşüşler olabilir. Yani inip buradaki gap'i almak isteyebilir. Ha, dileyen burada yükselen trend de takip edebilir mi? Elbette takip edilebilir. Takip edilmez diye bir şey yok. Yükselen trendimiz mevcut. Fakat biraz uzak kalıyor. Şöyle bakalım. Yani aynı yere denk geliyor açıkçası. Yükselen kırmızıyı da takip etseniz, yatay moru da takip etseniz aynı noktaya denk geldiği için kırmızı çizgiyi etiketlemiyorum. Ve şimdi toparlama vakti. Halk gayrimenkulde yatay desteğimiz, aynı zamanda kırmızı yükselen trend desteğimiz 3 lira 62 kuruş. Bu kırmızı çizgiye doğru geri çekilmeler normal karşılanmalı. Çünkü hem burada gap boşluğu var, hem de trendten uzaklaşmış, hem de mavi çizgi bir dirence dönüşmüş. Ve 3 lira 62 kuruşun altına inerse stop loss. Ama 3 lira 62 kuruşun üstünde olduğu sürece hedeflerimiz 4 lira 44 kuruşluk mavi çizgi ve çanak katlama hedefi olan 8 lira 14 kuruş formasyon katlama hedefi olarak takip edilebilir. Halk gayrimenkulde durum bu şekilde. Gerek halk gayrimenkul gerekse diğer hisselerle ilgili daha çok video için beğeni ve yorumlarla videoya destek olmanızı rica ederim. Ayrıca hala abone değilseniz burada abone ol sekmesinden ücretsiz abone olabilirsiniz. Bu konuda da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Geldik Marmara Holding'e. Marmara da yakın zaman halka arz olmuş bir şirket. Eylül ayında, Eylül 2025'te halka arz oldu. Buradan bir taban serisi, çok güzel bir yükseliş. Sonra taban serisi düzeltme. Şimdi tekrar bir yukarı yönlü dönme çabası var. Ne durumda bakıyoruz? Önce RSI ile başlıyoruz. RSI gördüğünüz gibi ortalamasını yukarı kesmiş pozitif tarafta, fakat ortalaması şu düşüş manevrasıyla birlikte hızını alamayıp negatife geçtiği için biraz güç kaybına neden oluyor. Yani turuncu çizgi de elin üzerine atarsa hisse yeni bir coşkulu hareket başlatır. Şu an için RSI'nin kendisi 52, ortalaması 48'de, yani kararsız bir bölgede duruyor. Önümüzdeki günlerde rengini belli edecektir. Hisse yakın zaman halka arz olduğu için elimizde çok data yok. Sadece 20 günlük data var. Yani 20 günlük üstel hareketli ortalamaya baktığımızda bu mor çizgi hisse fiyatının bu mor çizgi üzerinde tutunduğunu görüyoruz. Yani 3 lira 79 kuruşluk mor çizgide. Peki bu hissede biz neyi takip edebiliriz? Bir, şuradan yükselen trend takip edebiliriz. Şöyle. 2, Fibonacci. Fibonacci'den bakalım önce. Evet, çok güzel. Zaten cuk oturuyor bu tarz hareketlerde. Bunu Dof Robotik'te de yapmıştık. Çok güzel çalışmıştı. Bunda da çalışmış görünüyor. Bakalım çizgiler tam temas noktasında mı? Evet. Evet. Ve bu bize şunu gösteriyor. Oradaki kırmızı çizgi arkadaşlar Fibonacci 0786 seviyesi nedir? Dönüş bölgesidir. Fibonacci 0618 ise, mor çizgi ise güçlü destektir. Şimdi bu hisse halka arz sonrası yaptığı seri yükseliş sonrası yaptığı düzeltmeyle Fibo 0618'i sert bir şekilde aşağı kırmış. Yani oradan tepki alamadığı için ve bu aslında bu da çok güçlü bir destek. O yüzden mor renkle belirtmişim. Standart olarak bu ikisi farklı renkte geliyor. Fibo 0618 ve Fibo 0786. Bu Fibo 0618 aşağı kırılmış ve hisse gelmiş. Bu sefer kırmızı çizgiden, yani Fibo 0786'dan destek alıp güçlü bir tepki almış. Tabi burada Fibo 0786 olan 2 lira 88 kuruş bizim dönüş bölgemizdi ve dönüş bölgesi olarak çalıştı bu hissede. Fakat daha önce destek olarak Çalışmasını beklediğimiz Fibo 618 aşağı kırıldığı için bu sefer hisse yükselmiş. Bu Fibo 0618 seviyesi dirence dönüşmüş. Yani 4 lira direnç. Gelmiş bakın 3 gün çarşamba, perşembe, cuma 3 gün boyunca bu duvarı dövmüş ama yıkamamış. Çünkü 618 Fibonacci seviyesi güçlü bir destek ve dirençtir. Altta ise direnç, üstte ise destek olarak hisseyi karşılıyor. Toparlayacak olursak Marmara Holding'de 2 lira 88 kuruşluk bu kırmızı çizgi güçlü destek seviyemiz olmaya devam edecek. 4 liralık bu Fibo 0618 ise direnç olarak takibimizde olacak. Şimdi 2 lira 88 kuruş epey aşağıda kaldığı için zira hisse fiyatı 3.83 epey bir yukarıda kalıyor. Stop loss maliyetini biraz daha düşük tutmak adına şöyle bir yükselen trende ekleyelim, bakalım ne çıkacak. Şunu da siyah renkle belirteyim, renk kargaşası olmasın aynı renkte. Ve gördüğünüz gibi bu siyah yükselen trend bizim Marmara Holding'deki yükselen trendimiz. Kaça denk geliyor onu da etiketlemeden geçmeyelim ki stop loss maliyetini daha yukarıda tutmak isteyenler için. Evet, 3 lira 32 kuruş siyah yükselen trend desteğimiz. 3 lira 32 kuruşluk siyah yükselen trend aşağı kırılırsa hisse 2 lira 88 kuruşa kadar, yani kırmızı Fibo 786'ya kadar düşer. Bakın parantezde yazıyor 2.88. Parantezdeki değerler fiyat, parantez dışındakiler de Fibonacci sayıları. Ama 3 lira 32 kuruşluk siyah yükselen trend üzerinde olduğu sürece ise hedefimiz 4 liralık bu mor direncin kırılması. Bu 4 liralık mor direnci de yukarı kırarsa üstteki parantez içindeki değerler sırasıyla hedef olur ve zirve hedefi 8 lira 11 kuruşta doğal olarak hedef halinde takip edilebilir. Marmara Holding'de durum bu şekilde. Siyah yükselen trend, yatay kırmızı çizgi ve yatay mor çizgi önemli kavşak bölgesi, bu bölge takip edilmeli. Marmara Holding'e de baktıktan sonra şok marketlere bakıyoruz arkadaşlar. Şokta durumlar nasıl? Şok şu an çok coşkulu. RSI'si 74'lerde arkadaşlar. Dikkatli olunmalı ve bir dikkatli olması gereken nokta da şu. Bakın RSI hem aşırı ısınmış bölgede hem de aşağı doğru meyilli. Buna karşı hisse fiyatı yukarı meyilli arkadaşlar. Yani net bir negatif uyumsuzluk var. Bu negatif uyumsuzluk başa bela olur. Ben söylemiş olayım. Siz de dikkatli olmuş olun.
Diğer yandan bakın RSI'nin ortalaması bile, şu turuncu çizgi bile 73'e gelmiş. Aman dikkat, aman dikkat diyorum arkadaşlar. Kısa vadede olsa aşağı doğru sert basabilirler. Bunu söylememi destekleyen bir nokta daha var. O da buradaki gap. Bakın çarşamba ile perşembe arasında boşluk var arkadaşlar. Geçen haftaki bu iki mum arasında temassızlık da yine dikkatli olmayı gerektiren üçüncü bir husus olarak karşımızda duruyor. Şok markette durum biraz bu şekilde. Ichimoku bakıyoruz. Ichimoku bulutu evet ana trend yukarı diyor fakat burada da gördüğünüz gibi temassızlık var. Hisse fiyatı Tenkan-sen çizgisinden kopuk duruyor. Aşağı yönlü inip bu gapleri ve bu temassızlıkları gidermesi gerekiyor. Aynı şekilde ortalamalara baktığımızda da yine evet 20 günlük mor, 50 günlük yeşil ve 200 günlük turuncu şeklinde nizami bir diziliş söz konusu olsa da hisse fiyatının ayağının yerden kesildiğini görüyoruz. Bakın gidip burada havada kalmış, ben buraya niye çıktım diyor. Yani bu da ne demek? Ortalamalar ne diyoruz? Mıknatıs gibidir. Fiyatı kendine çeker. Bu da fiyatın aşağıya doğru geri çekilmesi gerektiğini gösteriyor. En azından 43 seviyelerine kadar geri çekilmek suretiyle ortalamalarına temas etmesini bekleriz. Hisse burada havada asılı kalmış. Hiçbir şey havada kalmaz. Bir şekilde aşağı iner. Durum bu şekilde dedikten sonra haydi destek dirençleri çizelim şok markette. Evet, şokta tamam, şu bir gerçek ki üstteki zikzaklar düşüşe, dipteki zikzaklar da yükselişe gebedir. Bakın renklerde de göstereyim. Bakın bu mavi çizginin olduğu bölgede hisse zikzak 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 yapıp şuradaki bölgeyi ne yapmış? Aşağı basmış. Yani şuradaki bölge bu kütleyi eğer yukarı kırsaydı flama yapardı, bayrak formasyonu, ama aşağı kırınca da ne oldu? Tepe taklak oldu. Bu sefer altta zikzak zikzak, bu da bu sefer yukarıya gebe oluyor. Yukarıya yönlü hareketlere işaret veriyor. Peki çizgilerimizi bir sıfırlayalım bakalım. Bu mavi çizgi, siyah çizgi bir tam otursun yerine de öyle konuşalım. Evet, şok hissesinde 67 ile 74 liralık bölge gerçekten korkunç bölge. Orası direkt basıyorlar aşağı hisse oralara geldiğinde. Siyah çizgiye baktığımızda ise siyah çizginin güzel bir destek bölgesi olduğunu görüyoruz. Hatta bu destek bölgesi şu şekil 31 lirayla 35 liralık siyah çizgiler destek bölgeleri. Peki burada bizim karşımıza ne çıktı? Evet, burada bir çanak oluşumu olacak. Ama şunu unutmayalım. Bakın burada bir trend var. Şu trend desteğinden bile çok uzaklaştığını görüyoruz arkadaşlar. Ciddi bir uzaklaşma söz konusu. Evet, bu da doğal olarak hissede bir geri çekilme, sonra böyle zikzaklar yaparak yukarı gitmesini ihtimal dahiline sokuyor. Ama düşüşü baya bir gerektiriyor. Resimde de görüyorsunuz. Bu siyah yükselen çizgiden uzaklaşmış. Bakın uzaklaşmış, yaklaşmış, uzaklaşmış, yaklaşacak. Sonra tekrar uzaklaşacak, tekrar. Yani bu iş biraz böyle bir durumu bize gösteriyor. Şimdi bu siyah yükselen trend desteğimizi farklı bir renkle ifade edelim. Kırmızı olsun çünkü alttaki çizgiler de siyahtı. Bakın burada bir kırmızı yükselen trend. İşte bu trend bizim dostumuz olacak, bizi zirveye taşıyacak olan ama şu an için epey epey uzağındayız bu kırmızı trendin. Ve güncel değerle kaça denk geliyor dersek de kafadan bir 37 lira minimum gözüküyor. Zamanla biraz daha yukarı taşınır tabii bu. 30 şöyle sıfırlayayım kırmızı çizgiye stop seviyemize. Yani kırmızı yükselen trend desteğimiz 38 lira. Tabii ben 38 liraya kadar katlanamam 10 liralık düşüşü ve ne yapayım diye düşünen daha kısa vadeli trade eden dostlarımız için de şöyle bir ara mor çizgi ekleyeceğim. Evet. 43 lira 60 kuruş yatay mor destek. 38 lira 76 kuruş ise evet. Toparlayalım. 43 lira 60 kuruşluk mor çizgi yatay desteğimiz, 38 lira 76 kuruş ise kırmızı yükselen trend desteğimiz. Kısa vadeciler için 43 lira 60 kuruşluk mor çizgi altı stop loss arkadaşlar. Ama ben trendi takip ederim, daha orta uzun vade bakıyorum diyenler, yani parayı katlamak istiyorum ya da daha en azından bir %40-50 gibi marjlar almak istiyorum diyenler için ise kırmızı yükselen trend, yani 38 lira 76 kuruşluk kırmızı yükselen trend stop seviyesi.
Ve bu kırmızı yükselen trend üzerinde olduğu sürece de hedeflerimiz 49 lira 74 kuruş, 67 lira 30 kuruş ve 74 lira 15 kuruşluk yatay mavi çizgiler sıralı hedefler olarak takip edilebilir Şok Marketler hissesinde. Şu an normalde hissenin biraz daha kırmızı çizgiye yakın seyretmesi gerekirken, yani şu açıyla gitmesi gerekirken hisse biraz şöyle dikine gitmiş. Bu da biraz geri çekilmeler, biraz yan gitmelerle hissenin daha sakin, daha makul açılı bir yükselişle yoluna devam etmesini gerektiriyor. Evet, Şok Market'te de destek, direnç ve formasyonlar bu şekilde geçiyoruz. Dediğim gibi Şok Market'te dikkatli olun. Hem yatay dirençte hem RSI tepede aşırı ısınmış bölgede 70 küsürlerde, hem negatif uyumsuzluk var RSI'de, hem hissede gap var, hem trendten uzaklaşmış vesaire vesaire. Bu hissede düşüş olma ihtimali çok çok yüksek. Ama nereye kadar düşeceğini veya nereye kadar ki düşüşlerin tahammül edileceğini sizlerin kararı. 43 lira 60 kuruş yatay mor destek, 38 lira 76 kuruş ise kırmızı yükselen trend desteği. Hedefler de zaten mavi yatay çizgiler 49, 67 ve 74 liralar. Evet, Şok Market'te durum bu şekil. Gerek Şok Market gerekse diğer hisselerle ilgili daha çok video için beğeni ve yorumlarla videoya destek olmayı ve henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Geldik son hissemiz bu videodaki Kalyon Güneş Teknolojileri hissesi. Bu da BIST'in çiçeği burnunda hisselerinden Şubat ayında halka arz olmuş. Bakalım, evet, bu da RSI'si alttan toparlama eğiliminde, ortalamasının üstünde ama hala 50'nin altındalar. Hem RSI hem ortalaması birazcık daha güçlenmesi lazım. Şu sıkıcı mumların sebebi o. Yeşil açıp akşam kırmızı kapatmalar, doji mumları falan. Şuradaki çirkin görüntünün nedeni hissenin hala RSI'sinin zayıf bölgede olması. Biraz daha sabır. Bu RSI ile ortalaması böyle 50'nin üzerine taşınınca bu kırmızı mumlar yerini daha güzel yeşil mumlara bırakacak. Şu an sabır çektiriyor. Ve Ichimoku'ya bakıyoruz. Ichimoku'da evet, bu da hala kötürüm duruyor. Yani bulut kırmızı, hisse fiyatı bulutun altında gibi gibi. Yani negatif eğilimde. Ne zaman ki hisse fiyatı bulutun içine girer veya bulutun üstüne atar, şöyle 64 liraların üstüne atarsa coşkulu bir hal alır. Şu an için tatsız.
Ve ortalamalar burada tabii elimizde çok veri yok. Yakın zaman halka arz olduğu için elimizde 20 günlük mor ve 50 günlük yeşil ortalamalar var. Ve hisse fiyatı bakın burada her yükselişinde 50 günlük yeşil ortalamaya takılıyor. Yani ortalamalar direnç görevi görüyor. Nasıl ki yükselirken ortalamalar destekse düşüş trendinde de ortalamalar direnç vazifesi görüyor ve hissenin yön değiştirmesi birazcık zorlaşıyor veya zaman kaybettiriyor. Şu an için dediğim gibi biraz daha sabır gerekiyor görünüyor. Peki hissede dip destek seviyeleri neler? Şimdi bunları işaretleyelim. Tepeyi her zamanki gibi mavi yapalım. Hissemizin düştüğü yer 75 lira 95 kuruşluk mavi çizgi. Gelip dönüş yaptığı yer ise dipteki, şunu da siyah yapalım, siyah çizgi yani 56 liralar. Hatta tam şöyle sıfırlayalım. Evet, 56.05. Hisse bu bölgede testere yapıyor. Yani 56 lira dip destek, 75 lira 95 kuruş da zirve bölgesi. Şu an için hisse üzerinde baskı yapan düşen trend mevcut. Yani bu düşeni kırarsa hisse rahatlar, yukarı yönlü ataklar yapar. Ama şu an için henüz düşen kırılımı mevcut değil. Ve etiketliyoruz kırmızı düşen dip bölgemiz de 56 lira. Bu şekilde hissede nasıl ki daha önce şöyle bir çanak nasıl daha önce yaptıysa yine aynısını yapmasını bekleriz. İkili bir çanak olacak. Toparlayacak olursak yatay dip destek 56 lira Kalyon Güneş hissesinde. Kırmızı düşen direnç de 63 lira. 63 liralık kırmızı düşenle 56 liralık siyah destek arasında bir üçgen var. Bu üçgeni yukarı kırması halinde de hedefimiz 75 liralık eski zirvesi olacak. Ne zaman ki bu 75 liralık zirvesini yukarı kırar, o zaman bu kanalı katlamaya gider. Ama onu konuşmak için şu an daha erken. Önce bu hissenin ne yapması lazım? Bu kırmızı düşenle yatay siyah arasındaki bu üçgeni doldurup yukarı kırması lazım. Ve hedef olan 75 liraya bir gitmesi lazım. Sonra tekrar bakılır. Şu an bu üçgen de kırmızı düşenin baskısı altında hareket ediyor. Burada böyle zigzaklar, böyle tatsız mumların nedeni de bu. Top çeviriyor. Yani kırmızı düşenle yatay siyah arasında ne yapıyor? Top çevirmek suretiyle zamana oynuyor. Buradaki bölgeyi ne zamanki doldurup yeterince kırmızı düşeni ne zamanki yukarı kırdı, o zaman hisse güzelleşir, coşkulu olur. 75 liralık zirvesine gider. Hatta yeni zirvelere de kapı açar.
Evet, Kalyon Güneş hissesinde de dediğim gibi 56 lira altı stop loss ama 56 lira üstünde olduğu sürece çok endişelenecek bir şey yok. Çünkü zaten burası iki defa dip olarak çalışmış. Yine dip olarak çalışmasını bekleriz. Evet, Kalyon'da da bu şekil gerek Kalyon Güneş gerekse diğer hisselerle ilgili daha çok video için kanala henüz abone değilseniz burada abone ol sekmesinden ücretsiz abone olabilirsiniz. Hemen kanal logosunun yanında yer alıyor. Ayrıca videonun sonunda çıkan kanal logosunu da tıklayarak orada abone ol sekmesinden abone olabilirsiniz. Ayrıca videoya beğeni atmayı da unutmayın. Ve videonun başında belirttiğim gibi ücretli üyelik de mevcut. Kanalımızda katıl butonundan üye olabilirsiniz. Üyelik detayları ekranda yer alıyor. Avantajları, fiyat bilgisi vesaire. İlgilenenlere duyuruyoruz arkadaşlar. Üye olmak isterseniz katıl butonundan üye olabilirsiniz. Ayrıca video izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim.